İnanın ses tellerim şişti. Biraz önce kısıklık başladı. Sabahtan akşama kadar konuştum.
Evet hocam.
Şiir okumak zorundayım. Hasan Hüseyin'in Acıyı Bal Eyledik şiirini yorumluyorum. Bakın şu bebelerin güzelliğine, kaşı destan, gözü destan, yürekleri serhildan. Damda birlikte yatmışız, öküzü hoşça tutmuşuz. Koyun değil şu dağlarda, san kendimizi gütmüşüz. Hor baktık mı karıncaya, kırdık mı kanadını serçenin, vurduk mu karacanın yavrusunu, ya nasıl kıyarız insana? Siz emekçiler olmazsanız, çürümek ne zindanlarda, özlem ne, ayrılık ne, ilenmek dilenmek ne, işsiz güçsüz dolanmak ne, yokluk yoksulluk ne, gün gün ile barışmalı, kardeş kardeş duruşmalı, koklaşmalı, söyleşmeli, korka korka yaşamak ne? Kanadık, toprak olduk, çekildik, bayrak olduk, döküldük, yaprak olduk, geldik bugüne. Ekmeği bol eyledik, acıyı bal eyledik, sıratı yol eyledik, geldik bugüne. Ekilir, ekin geliriz, ezilir, un geliriz, bir gider, bin geliriz, bizi vurmak kurtuluş mu? Kör olasın demiyorum, kör olmayın da, görün altmış sekiz kuşağı sosyalist devrimci önder abilerimiz, başta İbrahim Kaypakkaya, Mahir Çayan, Deniz Gezmiş şahsında bütün dünya devrim şehitlerini saygıyla yad ediyor ve onların önünde eğiliyorum. Onlarda öyle bir derinlik, öyle bir zeka, öyle bir irade, yürek güzelliği vardı ki A B D emperyalizminin savaş makinası altıncı filo altmışlı yılların sonunda İstanbul Boğazlara dayandığında bu yüreği güzel abilerimiz küresel sermayenin sömürü, zulüm, savaş, talan politikalarına baş kaldırarak bu kapitalist ülke, rejim, devletin cezaevlerine, dar ağaçlarına, işkencelerine meydan okuyarak, haykırarak ve gencecik bedenlerini gülerek ölüme yatırdılar. Ruhları şad olsun. Vahşi kapitalizm kendi mezarını kendisi kazıyacak. Her derdin dermanı, her zehire karşı panzehir yaratılmıştır. Bu kapitalizmin alternatifi planlı, komünal, kolektif ekonomiye dayanan sosyalizmdir. Sosyalizm uygulandığı zaman bu sorunlar olmayacaktır. Teşekkürler gençler.